Hoppa.
Amatör olta balıkçılığı için yeni bir düzenleme yolda. Buna göre amatör balıkçılık yapacak kişiler eğitim sonrası bir belge alacaklar ve bu belgeyi almayan kişilerden 200 liraya kadar para cezası alınacak. Evet, e, nasıl gidiyor?
Pek tadı yok. Keyfi yok.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı 42 yıllık su ürünleri kanununu sil baştan yeniledi ve tasarıyı tamamladı.
Belge tamam ama açıktan ağ atan insanlar var. Biz burada amatör olarak akşama kadar bir tane iki tane bağırsak alıyoruz.
Çok iyi orta. Çok güzel tamam.
Belgemizi alırız yani. Çünkü bunu hobi olarak yapıyoruz. Zevk alıyoruz.
Uzmanlar uygulamanın yararlı olacağı görüşünde.
Olta balıkçılığının sıkılaştırılması değil, e, olta balıkçılığının bir kayıt, bir e, düzen altına alınması diyelim bu yapılacak e, yeni e, sisteme. Bu sisteme göre e, işte olta balıkçılığıyla uğraşan arkadaşlarımız e, belli bir eğitimi alarak yaklaşık bu 2-3 günlük bir eğitim e, olarak düşünülüyor.
Amatörler bu eğitimle daha bilinçli balıkçılık yapacak.
Amatör balıkçıların eğitilerek denize çıkmaları, bilinçli bir şekilde avlanmaları bence balık popülasyonu için çok önemli. Balıkçılığın keyfi de herhalde en güzel alanı bu olsa gerek.
Kimi ise uygulamayı ceza gibi görüyor.
Çocuklarımızı çıkartıyoruz. Bunlara da mı belge alacağız? Yoksa aile kartı mı çıkartacaklar bize?
Ceza caydırmaları doğru bulmuyorum.
Evet, büyük balık yemek için eğitim şart.